Merhaba arkadaşlar, Aktörabi kanalına hepiniz tekrar hoş geldiniz. Sizi videonun başında yakalamışken abone olmayı unutmayın ve hepinizi canlı yayınlara bekliyorum. Buradan söylemiş olayım. Ve beğeni filan da. Şimdi e, öncelikle videonun konusu hakkında bahsedeyim. Sistemimin geldiği son hal, yeni aldığım malzemeler, sizin de almak için beklediğiniz ve yani alacağınız malzemeler de bunun içinde. Bunlar hakkında bir takım bilgilendirmeler yapacağım. Ee, çok fazla uzatmadan birkaç bir şey söyleyip hemen videoya geçeceğim. Şimdi bazen hani e, bazı yorumlarda görüyorum. Kameranı bilmem ne yap, arka planı şöyle. E, ben hani e, bir YouTuber olarak bu işe girişmiyorum arkadaşlar. Ben daha çok canlı yayınlar yapıp oyun oynayıp sohbet edip sorunlarımızı çözmeye, hani bilgisayarla ilgili yaşadığınız sorunları çözmeye gücümüz yettiğince arkadaşlarımızla çözmeye çalışıyoruz. Ee, böyle bir iddiam yok. Hani böyle süslü videolar, harika zımbırtılar yaparak bir video ya görüyorsunuz işte, kara düzen bir düzende görüyorsunuz beni şu an yani. Ben sadece saf kullanıcı deneyimi siz alırsanız sizin de başınıza bunlar gelebilir olarak bu deneyimleri anlatan birisiyim. O yüzden çok fazla şekle şükle takılmayalım. Videonun içindeki bilgiler işinize yarıyorsa ne mutlu bize. Şimdi buradan önce merak edenler oluyordu. Arkadaşlar kasam, yeni kasam. Asus'un T U F serisi G T beş yüz bir kasası. Böyle hoca gösteriyorum. Çok hani fotoğraflarda kasa bu. Büyük bir kasa. E, havalandırması çok iyi. O yüzden sıvı soğutucuyu burada yukarıya taktım olması gereken yere. E, sıcaklık sorunlarımızın büyük bir problem, yani büyük bir şeyi çözüldü. E, herhangi bir problem yaşamıyoruz. Onları da videonun içinde anlatacağım. Kasamı şöyle size göstereyim. Neden bu kasayı seçtim diye soracak olursanız, internette çok fazla olumlu yorumu var. E, çok fazla satın alan insan var bu kasayı. Uzun zamandır da piyasada olan bir kasa. Bundan dolayı e, yeni nesil girişleri olmayan, yani Type-C girişi olmayan bir kasa. Ama tabii bizim önde Type-C girişine ihtiyacımız yok. Arkada zaten anakartımızda bolca girişimiz var. Anakartımızda e, X sekiz yüz yetmiş E Carbon Wi-Fi anakartı M S I'nin. Anakartımızı değiştirmiştik. Canlı yayınlara katılmayan arkadaşlarımız olduğu için bilmiyorlar değiştirdiğimizi. Onun da buradan bilgisini vereyim. X sekiz yüz yetmiş E Carbon Wi-Fi anakartımız. Bununla, o da güzel, güçlü bir anakart. Zaten fiyatı da güzel. <laughs> Bir anakart güzel. Onun haricinde ekran kartımız R T X beş bin seksen Zotac Extreme Infinity Extreme A M P, öyle bir şey. Yani güzel bir ekran kartı. Soğutması çok iyi. Coil sesi yok. Bana denk gelmedi. Rahatım, mutluyum, güzelim. Birçok problemimiz çözüldü. Bu kasayı tercih etmemdeki en büyük sebeplerden biri arkadaşlar, havalandırmasının çok iyi olması, ekstra olarak her yerinde toz filtresi olması. Benim zaten e, akvaryum kasamdaki sıcaklık problemlerimi çözmüştüm. Ama yan camını çıkararak veya üst camını çıkararak bu sorunu çözdüğümüz için kasanın içine çok toz giriyordu.
O yüzden kasayı değiştirmek zorunda kaldım. Her yeri kapalı. Önünde filtresi var. Altında filtresi var. Üstünde filtresi var. Bu arkasında filtre yok. Ona da gerek yok zaten. Yani yüzde doksan toz giriyor, giriyorduysa kasamıza artık yüzde on toz girecek. İlerleyen dönemde de şu öndeki toz filtresini size göstereceğim zaten. Ne hale geldiğini bir, bir ay falan daha geçsin. Ee, ne kadar içeri giren tozu engellediğini hep birlikte göreceğiz. Kasamız bu. Ee, kasa ile ilgili defteri kapatıyorum abi. Buradan şu İlkin abinin sevmediği programı da kapatıp buradan size aldığım e, ürünlere doğru geçiş yapıyorum. İlk olarak bu ürünü satın aldım. Bu bir A M beş termal macun koruyucusu. Bakır bir parça olduğu söyleniyor ama çok bir bakır parça olduğunu düşünmüyorum arkadaşlar <laughs> açıkçası. Yani bana pek bakır gibi gelmedi. Bakır alaşımlı belki bir parça olabilir. Ama görevini yerine getiriyor. Bakın burada işlemcimin üstünü biraz ışık açık olduğu için parlak, birazdan düzelecek. İşlemcinin üstüne tam oturuyor. Ee, geçiyor. İşlem, yani işlemcinin üstüne oturunca işlemcinin, şöyle durdurayım videoyu burada. Buradan görünmüyor ama hani etrafı yukarıda kalıyor. Yani tamamen yuvaya oturuyor. İşlemcimiz biraz yüksekte kalıyor. Yani soğutucuyu koyduğunda üstüne oturuyor. Çok kilit bir şey göstereceğim. Bir şey danışacağım size şimdi. Bunu ilerleyen günlerde videoyu izledikçe yorumlarda tartışalım. Aklımı kurcalayan bir mevzu oldu burada. Şimdi bakın şu video muydu? Ben burada tekrar oturtturduğumu, bu da ışıksız çekimi daha net görün diye. Yani işlemcimiz gayet güzel yukarıda kalıyor. Bu üzerine oturuyor abi. Gayet düz, simetrik, güzel bir şekilde oturuyor. Şimdi burada, şurada bakın uyguluyorum. Sıcaklıklarıma bakıyorum. Sıcaklıklar aynı arkadaşlar. Hiçbir şey değişmedi. Hani bunların bazılarını şu Thermalright'ın A M beş braketini takın, sıcaklıklarınız düşsün falan. Onu da aldım. Onun da bir videosu var. Onu da göstereceğim şimdi. Bunu çıkarttım. A M beş braketi gelince. Bakın şimdi. Yok. <laughs> Sıvı soğutucuya yapışmış. Yani bunun ne demek olduğunu bu videoyu çekerken anlamadım. Bu videoya çekmek için bu videoyu bilgisayara atınca şunu bir daha izleyince anladım. Şimdi size açıklıyorum. Şimdi özellikle görevini yerine getirmiş. Macun dışarı taşmamış abi. Tamam. Görevini layıkıyla yerine getirmiş. Şu doksan veya yüz T L'lik bir parça. Bu zımbırtı. Termal macun koruyucusu. Temu'dan satın aldım. Siz de alabilirsiniz. Şimdi bunu işlemcinin üzerine takınca dedim ya, işlemcinin hani içine geçiyor abi. İşlemci dışarıda kalıyor. Yani tam yani, yani iki üç milim işlemci yukarıda.
Nasıl bir baskı uygulatmışım ki üstüne? Parça bu bakır, yani sıvı soğutucuma yapışmış abi. Demek ki vidalarını çok sıkmışım. Şimdi eski model anakartlarda, eski model işlemcilerde sıvı soğutucu vidalarını çok sıkarsanız sistem açılmıyordu. Forumlarda bununla ilgili çok başlık görebilirsiniz. Ama bu yeni anakartlarda demek ki böyle bir sorun olmuyor. Açılıyor. Baskıdan dolayı herhangi bir problem olmuyor. Açılıyor ama ben yine de biraz gerildim. Çünkü esnetiyoruz anakartı büyük ihtimal. İşlemciyi de yuvasına bastırıyoruz. Buna dikkat edelim. Ben de şöyle bir şey yaptım. Vidalar, e, tornavida ile tekrar vidalarını gevşettim. Elimle sıktım. Sizce elimizle mi sıkmalıyız yoksa vidalar, hani tornavida yardımıyla sıkılabilecek son yere kadar sıkmalı mıyız? E, bunu çok merak ediyorum. Ne düşünüyorsunuz? Bir zarar olur mu sizce? Yani bilmiyorum. Ben tabii bu arada iki aydır, üç aydır bu şekilde kullanıyorum diyelim. Bir problem görmedim ama şimdi bir panik oldum. Şey yaptım. Vidalarını gevşettim. Sonra elimle sıkılabileceği kadar sıktım. Çünkü vidalar, bakayım şurada görünüyor mu? Burada vidalarını çıkarmışım. Vidaları hani böyle tombul, elinle sıkabil-, sıkılabilecek vidalar bunlar. Görüyorsunuz. Şu köşelere termal macun ulaşamamış ama ulaşamamasının çok da bir önemi olmadığını düşünmekteyim. Çünkü asıl mevzu şura, şu çerçeve yani. Buralarda çok bir şey yok. Yani olması gereken yerlere macun tamamıyla ulaşmış. Hatta o kadar bastırmışım ki bütün macun, bakın işlemcinin <laughs> üzerinde bir şey kalmamış. Şeyde, burada. Soğutucunun üstünde yani. Biraz da fazla sürmüşüm sanırım. Ee, görevini layıkıyla şu doksan T L'lik parça yerine getirmiş. Şimdi gelelim abi şu videoya. Bakın burada şöyle net bir yerde durdurayım. Ben versiyon bir almıştım. Versiyon iki siyah gelmiş. Versiyon ikiyi almayın diyorlardı. Kırmızı renkliydi bir de o. Yanlış hatırlamıyorsam. Yok, o da o siyah renkli. Beyaz herhalde versiyon birin kırmızı rengi vardı. Neyse bilmiyorum. Karıştırmayalım. Ee, versiyon iki tam oturmuyordu. dokuz bin sekiz yüz, yedi bin sekiz yüzlere bunlara filan hani öyle bir şey başlamıştı. Belki bu yeni versiyonudur. Gayet güzel bir şekilde üstüne oturdu. Bir problem yaşanmadı. Ee, göstereceğim zaten. Şöyle bir hızlandırayım. Şimdi A M beş braketini taktık. Tamam mı? Bu da aynı şekilde o bakır gibi gayet güzel yerine oturdu. İşlemcimiz yukarıda kaldı. Yani kenarları böyle yukarı çıktı. Gayet soğutucunun oturması kolaylaştı. Yani tam üstüne temas edebiliyor. Orada problem yok. Ama şöyle bir şey oldu. Ben e, orijinalini yerinden çıkartınca hani bu A M beş braketini takmak için bu sıvı soğutucunun vidaları olmasaydı, şu vidalar, şu vidalar olmasaydı şu arkadaki Demir koruma artık neyse bu. İşe yarıyorsa bilmiyorum. Isımı dağıtıyor. Ya da hani şeyi mi, o bölgeyi mi sağlamlaştırıyor bilmiyorum. Esnemesini mi engelliyor? O görevi görüyor olabilir. Çünkü hani sıvı soğutucuyla bastırıyoruz ya şimdi dedim ya hani işlemci yok ne kadar bastırmışım ki yani o bakır oraya yapışmış abi. Bu belki hani çok fazla esnemesini engelliyordur. Bu geri gitti biraz. Yani yerinden çıktı. E, vidalar da bir yere kadar vidalanıp sonra hani vidası yok ama uzun bir demiri var. Bunu öyle ayarlamışlar. Artık ölçü birimi olarak. Bu vidaların altında uzun bir boşluk var. Onlar olmasaydı o demir düşecekti. Ben de vidalarından tutup çekerek böyle önce birinci vidayı biraz oturtturdum yerine. Çünkü vidalar oturmuyordu yuva, yuvaları, vida yuvaları aşağı düştüğü için. <laughs> O vidadan, sıvı soğutucunun vidasından tutup çekerek önce birinci vidayı biraz sıkıştırdım. Sonra alttaki vidayı çekip yuvayı yaklaştırıp ikinci vidayı sıkıştırdım. Ondan sonra rahat bir şekilde vidaladım. Bu da haberiniz olsun. Bunu takmak isterseniz eğer böyle sıvı soğutucu vidalarınız yoksa o demir plaka düşebilir. Yani elinizle destek alarak yapmanız gerekiyor. Bu da e, bir bilgi olsun. Sonra bunu taktım. Macununu filan sürdüm. Hiçbir değişiklik olmadı. Ama şöyle bir şey oldu. Hani bunu takarken dedim ya hani vidalar tutmadı filan. Mecburen bunu yerden çıkarmak zorunda kaldım. İşlemciyi de çıkarmak zorunda kaldım. BIOS sıfırlanınca ben önce anlayamadım sıfırlandığını. Çünkü bastım açılsın diye içeri gittim geldim açılmıştı. Bir baktım işte atıyorum kırk sekiz dereceydi diyelim boşta. kırk üç derece gösteriyor. Aa dedim on beş derece düşürdü, braket ne işe yaradı falan filan. <laughs> Sonra bir baktım RAM'lerim dört bin sekiz yüzde çalışıyor. Normalde altı binde çalışması gerekiyor. Anladım ki BIOS'um sıfırlanmış. BIOS'a girdim. Save game, save game diyorum. Save profilim vardı. Profilimi geri yükledim. Sıcaklıklarım tekrar eski yerine geldi. Hatta iki derece daha sıcak oldu. Bir moralim bozuldu. Canım sıkıldı tabii. Ama BIOS'ta ayar yaparken şu an çok kişinin bilmediğini düşünüyorum. Çünkü forumlarda kimse bahsetmemiş. Şuradan göstereyim size. Bakın. C P U V D D O voltaj. iod voltajı. Bakın bir nokta bin altı yüz seksen. Normalde M S I anakartlarında e, diyelim ki hani bir iki üç barem var. üç barem var voltaj baremi. Asus anakartlar bir buçuk ile iki buçuk şey bir buçuk ile iki arası voltaj verirken M S I anakartlar gördüğümüz üzere iki ile iki buçuk barem arasında voltaj veriyor. Yani Asus anakartlara göre daha fazla voltaj veriyor. Daha fazla voltaj verdiği için bileşenlere, bileşenler daha sıcak çalışıyor olması gerekenden. Mecburen bu voltajları elinizle girmeniz gerekiyor. Ama şu V D D O voltaja müdahale ettirmiyor abi anakart. Tamam mı?
BIOS'ta. Gri şekilde gösteriyor burayı. Soç voltajım da bin iki yüz bin üç yüz civarındaydı bakın. Şu an e, bir nokta yüzde çalışıyor diyelim. E, video voltajımı bir nokta yüz elliye çektim ben ama bir nokta yüz altmışın altına hiç düşmedi. Bakın bir nokta yedi oldu birden, gördünüz mü? Sonra tekrar bu düşecek birazdan. Yani bir aptal, bak bire düştü mesela. Aptalca bir voltaj verme var bu anakartlarda, M S I anakartlarında. BIOS yazılımlarıyla bunlar düzelecektir mutlaka ama Asus anakartların BIOS'ları, yani Türkiye'de hani Nebi abi diyor ya, Asus anakartlar Türkiye'de e, hani bir referans olarak mı baz alınıyor artık, niyeyse herkes Asus'ların derecelerini baz alıyor filan diye. Bu yüzden demek ki Asus'u baz alıyorlar. E, çünkü daha sağlıklı yazılımları demek ki. Ama ben yine M S I anakartları seviyorum ne yazık ki. Neyse efendime söyleyeyim. Bunu nasıl buldum biliyor musunuz? Tamamen şans eseri oldu. Şu D RAM voltaj var ya, bakın bir nokta üç yüz elli. Yani bir nokta üç bin beş yüz, bir nokta üç yüz elli. Oto değerde bu bir nokta üç bin beş yüz. Bakın şu anda bir nokta üç bin beş yüz. Oto değerinin yanına şu bir nokta üç bin beş yüzü yazınca abi I O D'ye müdahale ettirdi. I O D birden yandı. Değeri elle girebilirsin dedi bana BIOS içinde. Tamamen şans eseri bunu keşfettim. Bunu forumlarda millet birbirini kesiyor yani bu I O D sıcaklığını düşürebilmek için. Çünkü çekirdek sıcaklıkları otuzlardayken I O D sıcaklığı kırk sekiz ellilerde. Bu I O D sıcaklığı yanlış bilmiyorsam bu RAM'lerin işte işlemci çekirdeğin içindeki birimlerin haberleşmesindeki e, haberleşmesinin merkezi gibi bir yer. Tam ağzımdan doğru cümleyi çıkaramadım ama siz anladınız. İşte RAM'lerin kontrolünün, işte bu işlem çekirdeklerin herhalde o kontrolün yapıldığı bir beyin merkezi gibi bir şey, yanlış bilmiyorsam. Hani aklımda öyle kaldı biraz araştırınca bu I O D nedir diye bakınca. Bu normalde işlemci çekirdek sıcaklıklarım otuzlardayken bu kırk beş ellilerde. Sistem de bunu baz alıyor sıcaklığı gösterirken. Yani şu C P U sıcaklığı diyor ya, bak mesela şu an elli iki derece. Bu aslında I O D'nin sıcaklığı elli iki derece olan. İşlemci çekirdeklerimin sıcaklığı değil. Onu da bakın size şöyle gösterebilirim. Gerçi şimdi O B S açık. E, kayıt alıyorum ama önemli değil. Yani kırk derece olsun çekirdek sıcaklıklarım. Ama size şimdi buradan göstereceğim. Bakın. Şimdi buradan sensörler diyelim. Şimdi buradan sıcaklıklara gelelim. Bakın çekirdek sıcaklıklarım görünüyor. otuz yedi, otuz yedi, otuz yedi, otuz yedi, otuz sekiz, otuz sekiz, otuz sekiz, otuz sekiz ve otuz beş. I O D'ye bakıyoruz.
elli bir, elli iki. iod ortalaması kırk dört. Ama önemli olan şu an görünen bak. iod hotspot elli üç. Çekirdek sıcaklıklarına bakın. Ben bu iod ile tanışana kadar bu sıcaklığın çekirdek sıcaklıklarım olduğunu düşünüyordum. Hani en yüksek çekirdek sıcaklığımla en düşük çekirdek sıcaklığımın ortasını bana, ortalamasını bana gösteriyor zannediyordum. Ama iod sıcaklığını gösteriyormuş abi. iod hotspot sıcaklığını gösteriyor bize. Ben dedim ki BIOS'un içine gireyim. Bunu çekirdek sıcaklığını göstermesi, yani BIOS'un bana sistemime sıcaklık birimi olarak iod sıcaklığını değil de çekirdek sıcaklıklarımı göster diye yani bir seçenek aradım. Buldum. Çekirdek sıcaklığı yok. <laughs> Onu koymamışlar. iod var. M O S sıcaklıkları var. Sistem sıcaklığı var. Yani sana bunları baz alarak sıcaklık değerlerini gösterebiliriz diyorlar. E, ama çekirdek sıcaklığı yok. Belki ilerleyen zamanlarda gelir. Çünkü ben hotspot sıcaklığını ne yap? Ben iod sıcaklığını görmek isterim ki ben çekirdek sıcaklıklarımı görmek istiyorum abi. Sen bana bunu niye gösteriyorsun? Arada ortalama yani on derece neredeyse fark var. Hatta on beş dereceye yakın fark var arada yani. Bunu da bilgilerinize sunuyorum. M S I anakartlarda bu voltajı düşürmek isteyenler varsa bile, hani çok BIOS'un içinden göstermek istemiyorum ki arkadaşlar. Bu burada hani fazla voltaj verebilirseniz sıkıntı olur. Çok anakart müsaade etmiyor da az voltaj verirseniz sisteminiz açılmayabilir. Ee, Clear M O S tuşu, C M O S tuşu, Clear M O S. Yani işte BIOS'u sıfırlama tuşu olmayan e, anakartlar olabilir, arkadaşlarımız olabilir. Başlarına iş çıkabilir. O yüzden zaten bunu gören anladı demek istediğimi. Nasıl yapılacağını da burada söyledim. V RAM voltajının otomatik değerini yazıyor zaten. Auto yanında da aldığı voltaj yazıyor. Auto'daki voltajı bu. Bunu oraya girerseniz iod sıcaklığına müdahale edebiliyorsunuz. Bu A M beş braketi hiçbir işime yaramamasına rağmen, aynı zamanda iki derece sıcaklığı arttırmasına rağmen voltajı düşürmeyi çözdürdüğü için memnun kaldım abi üründen. Sistemin boştaki sıcaklığı da bu voltajı düşürmeden önce kırk altı idi en düşük görebildiğim. Voltajı düşürdükten sonra da iki derece daha düştü. kırk dört, kırk üç biraz zor. kırk dördü görebildim. Yani ilk açıldığında sistemim normal böyle takılırsam kırk dört derecede abi. Büyük ihtimal ben o braketi çıkarıp normal orijinal anakartın zımbırtısını takarsam kırk iki derecede düşebileceğini inanıyorum. Çünkü braket iki derece daha sıcak çalıştırıyor. Yük altında hiçbir şey değişmedi. Ee, ama sıcaklık olarak yük altında bir problem yok. Neyse onu yine veriyor. elli bir, elli iki oralarda dolaşıyor işlemcim.
Ama boştayken bir iki derece daha sıcak çalıştı. Niye öyle oldu anlamadım. Ha şöyle, yabancı kanallarda bunun incelemesini izlediğimde E beş braketinin bizim yeni nesil işlemcilerde hiçbir değişiklik yapmadığını görüyorum onlarda da. Ama böyle yedi bin beş yüz F gibi eski, hani eski dediğim yani geçen sene veya ondan önceki seneki işlemcilerde daha sıcak çalışan işlemcilerde sekiz dereceye kadar sıcaklıklarını düşürdüğüne dair videolar var. Araştırarak bakabilirsiniz. Yani işlemci modelinizi yazın, braket yazın, denemişler mi bakın, e, işe yaramış mı görüp öyle satın alabilirsiniz. E, zaten termal macunu bu tarz e, işlemcilerde ortasına böyle nokta filan sıkarak da sürerseniz tam yayılıyor zaten arkadaşlar. Yani fazla boca etmeli, etmenize gerek yok. Yani aralarına kaç, araya kaçması çok zor fazla sürmezseniz. Bu braketlere ihtiyacınız yok yani, onu söylemiş olayım. Bazı abilerimiz, arkadaşlarımız seviyor. Ben sevmedim, açık söylüyorum. Sökeceğim. <laughs> Bunun da bilgisini paylaştıktan sonra e, size başka söyleyecek bir şeyim kalmadı. Yeni sistemim bu şekilde. Yani bazıları sormuş ne kadara mal oldu. Arkadaşlar yüz doksan beş bin liraya geldi. Ekstra harcamalarımla birlikte. Bütün ıvır zıvırları içine kattığımda benim yayıncı malzemeleri, güncellemeleri olsun, ıvır zıvırlar olsun. Kameramı değiştirdim. E, Elgato Facecam aldım. Onun incelemesini yapmama da gerek yok. Elgato Facecam işte, yani söylüyorum, Elgato Facecam. Mikrofonu biliyorsunuz. Mouse'u da değiştirdik. Kulaklığı, osu busu, yeni kasası, işte yeni anakartı, efendime söyleyeyim beş bin seksene geçiş. O bu derken yani ortalama yüz kırk bin liralık bir sistem bize yüz doksan küsür bin liraya gelmiş oldu. Yani yüz elliye yüz kırka filan bu sistemi toplayabilirsiniz şu an. O da şu an. Yani bundan üç ay önce yüz yirmiye falan toplayabiliyordunuz. Şimdi <laughs> yüz otuz, yüz, yüz kırk, yüz elli, bir iki ay sonra iyice yukarı gider. Teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için. Buraya kadar izlediyseniz tekrar kanalıma abone olmayı, videolarımıza like atmayı ve canlı yayınlarımıza katılmayı unutmayın. Yorumlarda buluşalım. Sorularınız varsa sorabilirsiniz. Elimizden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışırız deneyimlerimiz konusunda. Dene-, yani deneyimlemediğim bir malzeme hakkında ya da bir yaşamadığım bir problem hakkında size yardımcı olamam ama yardımcı olacak arkadaşlarımız var. O teknik ve bilgiye sahip olan arkadaşlarımız var. Ellerinden geldiği kadar yardımcı olacaklardır. Teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.